Merhaba gençler. Bu videoda sizlere basit harmonik harekette önemli bir kısmı anlatacağım. Burası yay sarkacının ve basit sarkacın periyodu. ÖSYM'nin de sevdiği bir kısımdır. Şimdi önce yay sarkacının periyoduna bakalım. Elimizde bir yay olduğu zaman bu yaya bir M kütleli cisim astığımız zaman bu yayı çekip de mesela şu kısımlara kadar çektiğiniz zaman buradan serbest bırakırsanız cisim şöyle iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapacaktır gençler. Burada oluşan periyodu nasıl bulursunuz? Bu periyot nelere bağlıdır? Oluşan periyodu biz 2pi kök içinde m bölü k formülüyle buluruz. Bu arada MEB kitabında burayı fazla teferruatlı anlatmış. Ben bu bilgi karmaşasına girmek istemiyorum. Dolayısıyla elimizde yani bize lazım olacak bilgi kadar bilgi vereceğim sizlere. Bunun formülü, periyodun formülü 2pi kök içine bölü k'dır. Yani nelere bağlıdır? Gördüğünüz gibi periyot m, yani cismin kütlesine bağlıdır. Görüyorsun, cismin kütlesine bağlıdır. K bu yayın esneklik katsayısına bağlıdır. Hani bu bazı yayları aldığımız zaman bazılarını sıkıştırmak zordur, bazıları ise kolaydır. Burada değişen nedir? Yayın esnekliğidir. Dolayısıyla biz burada esneklik katsayısı ya da yay sabiti dediğimiz şey budur işte. K yay sabiti, esneklik katsayısıdır. Yani yayın cinsine bağlıdır diyebilirsiniz. Bir de yayın yaya asılan kütleye bağlıdır. Peki nelere bağlı değildir? Burası da çok önemli. Bu yaylı sarkacın periyodu nelere bağlı değildir? Bağlı olmadığı şeyler genlik ve yer çekim ivmesidir. Yani burada sizin mesela aşağı doğru ne kadar çektiğinizin bir önemi yok. Genliğe bağlı değildir. Aynı zamanda yer çekim ivmesine de, yani G'dir değil mi o? Yer çekim ivmesine bağlı değildir. Bunu sizlere sorarlar. Bu arada zaman zaman şöyle sorular görebilirsiniz. Biz bir yayı kestik. Mesela yay sabiti K idi. Bunu kestik. Kestiğimiz zaman yeni durumda yay sabiti ne olur? Bunları anlatalım. Şimdi eğer bir yay kesilirse ne olur? Yay sabiti K olan bir yay n parça ayrılırsa her bir yayın yay sabiti artık n çarpı K kadar olur. Mesela bir yay olsun, yay sabiti K olsun. 3'e böldüğümüz zaman artık her biri 3K kadar olacaktır gençler. Şimdi burada başka bir notumuz var. Şimdi sizlere şu anda verdiğimiz gibi düşeyde verirler veya bunu yatayda da verebilirler mesela şöyle. Hatta abartırlar, bir de eğik düzlem üzerine de verebilirler.
M kütle yine K yay sabiti. Derler ki bunun periyodu T1, bununki T2, bununki ise T3'tür. Not şeklinde yazmış olalım burayı. O zaman burada her bir yayın yay sabiti nasıldır derlerse karşılaştırın diyebilirler sizlere. Her bir yayın yay periyodu, artık bu yaylı sarkacın periyodu birbirine eşittir gençler. Yani T1 eşittir T2, o da eşittir T3 şeklinde periyotlarını söyleyebilirsiniz. Yani eğik düzlemde olması, yatayda, düşeyde olması önemli değildir. Her bir yayın yay periyodu artık yaylı sarkacın periyodu eşittir dersiniz. Şimdi burada bu yayların bağlanması da var gençler. Yani 2 yay verebilirler, 3 yay verebilirler. Bunları seri bağladık, paralel bağladık. Bunlar nasıl olması lazım? Şimdi bunları anlatalım sizlere. Seri bağlama ve paralel bağlamak üzere iki tip bağlama vardır. Birincisi seri bağlama. Seri bağlamada birden fazla yay verdikleri zaman burada hani formül 2pi kök içinde m bölü k diye k yerine ne yazacaksınız? K yerine k eşdeğer yazacaksınız. Peki k eşdeğer nasıl yazılır? Şimdi buradaki olay aslında dirençlerin bağlanmasındakinin tam tersi. Dirençlerde paralel bağlamayı burada seri bağlama şeklinde yapıyorsunuz. Oradaki seri ise burada paralel bağlamada yapıyorsunuz. Yani hocam ne demek istiyoruz? Bilmeyenler sizin işiniz daha kolay. Şöyle yapıyorsun. 1 bölü K eşdeğer eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 şeklinde yazıyorsun. Daha sonra da bunları ters çeviriyorsunuz. Yani 1 bölü K eşdeğer eşittir 1 bölü K1 artı K2. Hatta burada şeyler iki tane ise dirençler iki tane ise burada işlemin sonucunda şu gelir. Çarpımları bölü toplamları şeklinde gelecektir. Burada yaylar özdeş ise aslında siz şu formülde kullanabilirsiniz. Yaylar özdeş ise o zaman K eşdeğer eşittir K bölü N. Yani diyelim ki sizlere N tane verdiler. Böyle arda arda N tane verdiler. O zaman bunu bu şekilde bulabilirsiniz. Peki paralel bağlama. Paralel bağlama daha kolay gençler. Paralel bağlamada şöyle yapıyorsunuz. Normal dirençlerin seri bağlanması gibi K1 artı K2 şeklinde bu şekilde toplayarak da bulabiliyorsunuz. Şimdi sizlere bir not şeklinde bir şey yazayım. Bunu da yine özel notlarınıza alabilirsiniz. Şimdi diyelim ki elimizde bir yay vardı. Burada X max dediğimiz noktaya kadar çekip serbest bırakıyorsun. Soru şu. Acaba M artarsa aşağıdakiler nasıl değişir? Bunları soruyoruz. Şimdi önce periyoda bakalım. Periyot nasıl değişir? Periyodun formülü neydi? 2pi kök içinde m bölü k idi. Burada m'i artırırsanız bakın m arttıkça ikisi doğru orantı olduğu için ne olacaktır? T de artar. Yani burada periyodunda bir artış olacaktır gençler. Peki Vmax nasıl değişir? Bunun için önce açısal frekansa bakalım. Açısal frekans nasıl değişir? Neydi formül? 2pi bölü T idi. Biz burada m arttıkça T'nin arttığını bulduk. T arttıkça o zaman ne olur?
Açısal hızı burada, açısal frekansı azalacaktır. O zaman V eşittir. V max neydi? V max omega çarpı A idi. A'da bir değişiklik yok. Yine aynı yerden serbest bırakıyorsunuz ama burada açısal frekansı azaldığına göre V max'ın bu durumda azalması gerekir. Peki yayda biriken enerjinin maksimum değeri nasıl değişir? Bunun da formülü E yay 1 bölü 2 K x kare. Siz burada maksimum genliği değiştirmiyorsunuz. Yayın cinsini değiştirmiyorsunuz. Dolayısıyla yayda biriken enerjide bir değişiklik olmayacaktır gençler. O noktasındaki kinetik enerji nasıl değişir? Burası işin tehlikeli kısmı. Şimdi gençler siz burada diyelim ki şu cismi bu konumdayken ne yaptınız? Uzattınız. Buraya kadar getirdiniz. Şimdi şöyle isim verelim istiyorsanız bunu daha iyi anlarsınız. K L. L noktasına serbest bıraktığınız zaman ne oluyor? L noktasında cismin sadece esneklik potansiyel enerjisi var. O noktasından geçerken cismin bu esneklik potansiyel enerjisinin tamamı kinetik enerji dönüşüyor. O zaman demek ki buradaki E yay, o zaman burada E yay, burada kinetik enerjinin dönüşüyor. Evet. O zaman E yay değişti mi? Hayır. O zaman O noktasındaki kinetik enerjisinin bu durumda değişmemesi gerekir. Çok güzel bir soru tipi olmuş oldu gençler bu şekliyle. Evet, artık MEB kitabındaki sorulara bakabiliriz. Örnek 2.6 titreşen kütle yay sistemi. Şekil 2.23'te bir yaya bağlanmış 0,1 kilogram bir kütle bir hava rayında 0,05 metre genlikle ve 0,6 metre bölü saniyelik maksimum süratle salınım yapıyor. Buna göre A yay sabitini, B hareketin periyodunu bulunuz diyor. Bunu şuradan bulabiliriz. V max'ın formülü neydi? Omega çarpı A idi. Burada maksimum süratini bize 0,6 şeklinde vermiş. Açısal hızını bilmiyoruz ve açısal frekans diyelim, bunu bilmiyoruz. Genliği biliyoruz. Bunun değeri nedir? 0,05. Yani bunu 5 bölü 100 diye yazalım. Veya neyse adımını bilmeyenler vardır şu anda. 0,05 de yazar. Ondan sonra virgül kaydırırız. Şimdi virgül kaydıran birer virgül. 6 eşittir omega çarpı 0,5 yaptı. Bunun da değeri 1 bölü 2'dir. Karşıya attığımız zaman burası 12 radyan bölü saniye gelir. Bunu da açalım. Neydi bu? 2 pi bölü t idi. Burası 12. 2 çarpı pi yerine 3 aldık bölü t. T'nin değeri buradan 1 bölü 2 gelir.
Biz şu anda B şıkkını bulmuş olduk gençler. B'nin cevabını 1 bölü 2 şeklinde bulduk. Devam edelim. Bu yaylı sarkacın periyot formülü 2 pi kök içinde m bölü k idi. Yerine koyalım. T'nin değeri 1 bölü 2, 2, pi yerine 3 aldık. Burası da kök içinde m bölü k. M'in değeri 0,1 bölü k. Burada karşıya atalım. Yani ne var burada karşımızda şu anda? 6 var. 1 bölü 12 eşittir. Şunu da 1 bölü 10 ya 1 bölü 10K şeklinde yazalım. Daha sonra karekök içinde çıkartalım burayı gençler. Yani 1 bölü 144 eşittir. 1 bölü 10K oldu. İçler dışarı çarpımı yaparsanız 10K eşittir 144. Bunu da karşı atarsak 14,4 şeklinde yay sabitini bulmuş oluruz. Yani birimde yazalım. Newton bölü metre şeklinde bulmuş olduk. Yani burada önce B şıkkını bulduk. Daha sonra ise A şıkkını bulmuş olduk. Newton bölü metre. Devam edelim alttaki sorumuza. Her birinin yay sabiti 144 Newton bölü metre. Serbest haldeki uzunluğu L olan özdeş 3 yay ve 1,5 kilogram kütleli oyuncak araba sürtünmesi yatay düzlemde şekildeki gibi bağlanmıştır. X eşittir 0 denge konumundan hafifçe çekilen araba serbest bırakılıyor. Bu durumda arabanın maruz kalacağı basit harmonik hareketin periyodu kaç saniye olacaktır? Şimdi burada gördüğünüz gibi şu ikisi seri bağlanmış. Seri bağlarda ne yapıyordunuz? Seri bağlarda eğer bu bağlı şeyler özdeşse şu formülü kullanıyorsunuz. K eşittir eşittir K bölü N. Bir tanesinin yay sabiti K. Bundan kaç tane var? 2 tane değil mi? Şu anda sağ tarafı yapıyoruz. O zaman burası K bölü 2 olmuş oldu. Seri bağlı olduğu için. K değerini bize 144 vermişti. 144 bölü 2'den burası 72 çıkar derseniz. Yani artık elimizde şöyle bir sistem olmuş oldu. Sağ tarafta yay sabiti 72. Buna K2 diyebiliriz. Bir de sol tarafta aynı boydaydı bunlar. Dolayısıyla burası da 144 olan şey var. Bir yay var. Bunlar nasıl bağlı? Gençler eğer böyle bir sistem görüyorsunuz bunlar birbirine aslında paralel bağlıdır. Yani öbür tarafa bağladığını düşünün. Bunlar birbirine paralel bağlı olmuş olur. Dolayısıyla burada K eşittir nedir dersek 144 artı 72 şeklinde yazarsınız. Bu da kaç yapar? 216 mı yapar? Evet, 216 Newton bölü metre yapmış olur. Şimdi burada periyodu soruyor. T eşittir 2pi kök içinde m bölü k. 2 çarpı pi yerine 3 yazdık. Kök içinde m kaç? M'in değeri 1,5 değil mi? Burası 1,5 yani 3 bölü 2. Aşağısı ne kadar? Burası da 216. Aslında Evet, burada işlemler yapalım. 3 bölü 2 bölü 216 şeklinde yazabiliriz. Şeyin içine yazacaktık. Bu şekilde yazdım. Sonra şu 3 ile bakın şununla şunu sadeleştirdiğimiz zaman 72 kaldı. Yani o zaman burası 6 çarpı kök içinde 2 ile çarparsak 144. Bu da dışarı ne çıkar? 6 bölü 12. Buradan da 1 bölü 2 şeklinde periyodu bulabilirsiniz. Evet, yani burada cevabımız gençler şöyle yapalım. T eşittir 1 bölü 2. Dikkat edin. MEB kitabı burada cevap anahtarını yanlış yapmış. Neden biliyor musunuz? Yani şurada hani 2pi diyoruz ya, oraya 3 yazmışlar. Dolayısıyla cevabı farklı bulmuşlar. Cevap bu şekilde, yani 1 bölü 2. Yani MEB'teki cevap sonuç diyelim. Yani cevap demem de. Yani aslında yani sonuna kadar doğru gelip işlem hatası yapmışlar. MEB'teki sonuç yanlış gençler. Yanlış. Yani cevabımız burada T eşittir 1 bölü 2 şeklinde olacak. Evet, devam edelim. Örnek 2.8. Sarkaç ipin uzunluğu. Şekilde K noktasına kadar açılan açı 15 dereceden küçük olan bir sarkaç serbest bırakılıyor. Sarkaç kütlesinin K'dan L'ye geliş süresi 1,5 saniyedir. Buna göre sarkaç ipinin boyu kaç metredir? Şimdi burada K'dan L'ye gelme süresini bize 1,5 saniye verdiyse 1,5 saniyede geri geliyor demektir. O zaman burada periyot için 3 saniye diyebilirsiniz. Bu durun, sizlere şey anlatmadım ben. Tamam, hemen onu anlatıyorum gençler. Burada yaylı sarkacın periyodu nasıl bulunur? Onu anlatalım burada. Hemen şu yukarıda anlatayım. Gençler şöyle sizlere bir yaylı sarkaç verdikleri zaman şuraya alfa diyelim. Serbest bıraktıkları zaman burada oluşan periyodu 2pi kök içinde L bölü G ile buluyorsunuz. L ne? L ipin uzunluğu, ipin uzunluğu. G ne? G de yer çekim ivmesi gençler. Yer çekim ivmesidir. Gördüğünüz gibi bunlara bağlıdır. Tamam mı? Bunlara bağlıdır. Kim? Periyot. Periyot bunlara bağlı. Peki nelere bağlı değildir? Bunu da sorarlar. Bunun adı ne? Basit sarkaç. Basit sarkacın periyodu. Bakın burada şey var mı? Mesela kütle var mı? Kütle yok. Yani burada M'e bağlı değildir gençler. M'e bağlı değildir. Peki alfa var mı? Hayır. Yani 15 dereceden küçük olmadıktan sonra alfaya bağlı değildir. Buna alfa demezler. Ne derler? Genlik derler. Genliğe bağlı değildir gençler. Tamam mı? Bunlar önemli. Şimdi burada bu formülü kullanalım.
2 pi, T'nin değeri neydi? T eşittir 2 pi kök içinde L bölü G yerine koyalım. Buradan periyodu 3 saniye bulduk. 2 çarpı pi yerine 3 yazdım bölü L bölü G. G'yi de 10 alın demiş. Aldık. O zaman şu 3 ile şu 3 giderse bunu da karşı atalım. 1 bölü 2 eşittir L bölü 10 yaptı. Bunu da açarsak ne olur? Karekökten çıkaralım. 1 bölü 4 eşittir L bölü 10. L'nin değeri buradan o zaman 10 bölü 4 yani 2,5 metre gelir dersiniz. Devam edelim bir sonraki sorumuza. M1 eşittir 0,2 kilogramlık bir kütle bir yaya bağlandığında 0,3 saniye periyotta salınıyor. M1 kütlesi yerine farklı bir M2 kütlesi aynı yaya bağlanırsa bu kütle 0,6 saniye periyotta salınıyor. Buna göre yay sabitini ve M2 kütlesini bulunuz. Önce yukarıda verilen bilgiyi kullanalım gençler. Yukarıda bize bir yay verdiği zaman şöyle bir yay olsun ve buna 0,2 kilogramlık bir cisim bağladığımız zaman periyodun 0,3 olduğunu mu söylüyor? Evet. O zaman yaylı sarkaç periyodunu bulalım. T eşittir 2 pi kök içinde m bölü k. T yerine yerine koyalım. T'nin değeri kaç? 0,3. 0,3. 2 çarpı pi yerine 3 yazdık. Kütle ne kadar? 0,2 bölü k. Burada bulalım. Şurası 3 bölü 10 yapar. 2 çarpı 3. Şurası da 2 bölü 10K. Hatta bunu da sadeleştirirseniz yani 0,2 nasıl yazılır? 2 bölü 10 yapar. Bunu da sadeleştirirseniz 1 bölü 5 yapar. Yani biz bunu 1 bölü 5K şeklinde yazabiliriz. Şöyle 3'ler gitsin. Karşıya geçtiği zaman 1 bölü 20 yaptı. Burası da 5K yaptı kök içinde. Karesini alalım. 1 bölü 400 eşittir 1 bölü 5K. Burada 5K değeri 400 ise K'nın değerini 80 Newton bölü metre olarak bulursunuz gençler. K'nın değerini bulmuş olduk. 80. Şimdi devam edelim. Bu sefer diyor ki sizlere M2 kütlesi astığımız zamansa bu durumda 0,6 saniye periyotta bağlanıyor. Evet, o zaman bu ikinci kısmı mavi kalemle yapalım. T eşittir 2 pi kök içinde m bölü k. Bu durumda 0,6 periyot olduğunu söylemiş. 2 çarpı pi yerine 3 yazdık. Kütlenin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ama yay sabiti artık belli. 80. Burada işlem yapalım. Burası aslında 0,6, burası da 6 yapar. Yani çarparsak karşı geçirirsek 0,6 bölü 6 eşittir. Kök içinde M2 bölü 80. Burada sadeleştirirsek şurada aslında 10 kalır değil mi? Ve bununla karesini yani bir daha yazalım. 10 kök içinde M2 bölü 80. Şimdi karesini alıyorum. 1 bölü 100 eşittir. M2 bölü 80. Burada o zaman M2'nin değeri 80 bölü 100. O da ne gelir? 0,8 kilogram gelir dersiniz. Burada B şıkkında bu şekilde bulmuş olduk. Şu ise A şıkkıydı. Tek bir şeyde bu şekilde gösterebiliriz çözümü. Evet. Bu. Örnek 2. Soru 2.7. Ay'a inen bir araştırmacı 100 cm uzunluğunda bir basit sarkacın küçük salınımlar için periyodunu 5 saniye olarak ölçüyor. Aynı yüzeyinin bu noktasında ayın kütle çekiminden doğan ivme kaç metre bölü saniye karedir? Formülü yazalım. Neydi formül? 2 pi kök içinde L bölü G. Yerine koyalım. T gördüğümüz üzere kaç yazacağız? 5. Şuraya 5 yazdık. 2 çarpı pi yerine 3 yazdım. L, L'yi de biliyoruz değil mi? L kaç? 100 santimetrenin değeri nedir? Bunu metreye çevirirseniz 1 metre yapar. 1 bölü G olarak ölçersiniz. Karşıya atalım bu 6'yı değil mi? Şurası 2 çarpı 3'ten 6 gelir. 5 bölü 6 eşittir. Kök içinde 1 bölü G oldu. Karesini alalım her tarafın. 25 bölü 36 eşittir. 1 bölü G yapar. Buradan G'nin değeri 36 bölü 25 şeklinde çıkar. Dileyen varsa burayı 4 ile çarpar. Yani 144 bölü 100 yapar. 144 bölü 100 şeklinde yazarsınız. Buradan da G'nin değerini 1,44 metre bölü saniye kare şeklinde işlem hatası yapmadıysak bulabilirsin bu şekilde. Soru 2.8. Her birinin yay sabiti K olan özdeş iki yay bir cisme şekildeki gibi bağlanmıştır. Sistemin eşdeğer yay sabiti nedir? Cevabınıza bir açıklama getiriniz. Yaylar seri mi yoksa paralel mi bağlanmıştır? Arkadaşlar bu şekilde bir yay görüyorsak, bu sistem görüyorsak bunlar paralel bağlanmıştır. Paralel bağlanmıştır gençler. Dolayısıyla paralel bağlı zaman aslında şekil şunu gibi oluyor bakın. Şöyle bağlamış gibi oluyorsunuz. K, K. Paralel bağlama olduğu zaman ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorsunuz. Bunları normal arda arda topluyorsunuz. Yani K artı K'dan burada artık 2K yapar dersiniz. Tamam. Bu şekilde bulabilirsiniz. Yani istiyorsan periyodu da yazmak gerekirse 2 pi kök içinde m bölü 2k şeklinde yazarak bulabilirsiniz. Evet. Burada soruları bitirdik. Konu bitirdik. Hatta dediğimiz gibi basit harmonik hareket konusunu bitirmiş olduk. İşlerinde en önemli kısım diyebiliriz yani buraya bilgi hamallığı yok. Yani tabii ki ben bir açıdan biraz daha gerekli olan bilgiler şeklinde yazdım. Yani buradaki soruları tekrar bir daha bakabilirsiniz. Sınavda da çıkabilecek tarzda sorular bakın bunlar. Çıkabilecek tarzda sorular, önemli bilgiler var. Evet, hepinize iyi çalışmalar. Değerlendirme sorularında görüşmek üzere gençler. Kolay gelsin.